Hepinize selamlar. Hepinize Ensar'la Borsa Gündemi adlı kanala hoş geldiniz. Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. on altı sıfır dokuz iki bin yirmi tarihi e, akşam hatta gece saatlerinden hepinize hayırlı geceler diliyorum. Margün Enerji Üretim Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin sevgili arkadaşlar sabit fiyat sekiz lira otuz kuruştan e, bedelli olarak yani şirketin kasasına gitmek üzere yüz milyon lotu halka arz edilecek. Sevgili dostlar, mevcut sermaye üç yüz on milyon. Bu sermaye dört yüz on milyona çıkacak sevgili dostlarım. Bakalım nasıl bir süreç olacak. Bugün zaten Esen e, ve Naten'de tarafında bir hareketlenme olmuştu. E, bundan da biraz da anlaşılıyordu Margün'ün bugün halka arzına onay geleceği. Böyle bir süreçti. Detaylı incelemeyi yapacağız. Enerji sektörleri genelde başarılı halka arz süreçleri olarak gerçekleşiyor. Bakalım bu halka arz süreci de nasıl olacak? Hepinize şimdiden bol bol kazançlar. Detaylı inceleme videosunu da atacağım. Hayırlı geceler diliyorum.